Cuma'ya az kaldı. YouTube'u açtım yine. Stalking hala devam ediyor. Sayfanın en üstü. Randevumuz bitti. Nasihatları yedik. Söyleyecek tek şeyim var. O durakta minibüse binecekken minibüste kollarımda, ensemde müthiş kaşıntılar oldu. Çünkü hayvanları barındırıyorlar orada. Eczanenin önünde. Durak hayvanı bekliyor. Ve bu saldıkları parazitler, çünkü kasıtla parazitliyorlar. Fakat doktor bey dedi kasıt masıt aramadı. Kasıtla dayatıyorlar her durağa. Bu kaşıntılar için araştırmalara göre insanların yüzde on beşi böyle kirli kirli suyu içecek karşımda çekeyim diye. Alerjisi var bu hayvanlara. Yüzde on beş. Bu hayvanlar parazitleriyle etrafta kaynayacak. İnsanların yüzde on beşi alerjilerle boğuşacak, hastalanacak. Ölüme kadar. Ne için? Hayvanlar için. Bu şeyleri yapan, etrafı boka boğan hayvanlar için. Bu hiç adil değil. Bu yapıları, her şeyi, yolları yapanlardan bazıları akrabamdan, sülalemden olabilir. <laughs> Biz yok edileceğiz, bunlar var olsun diye.
Neymiş? Hayvan sevgisiymiş. Hayvan sevgini git çiftlikte yap. Şüpheci misin Yusuf Bey? Şüpheler var mı? Şüphe duyma. Evet, sadece bir takım <coughs> sorumsuz insanlar, başkalarını düşünmeyen, şüpheci olma. E, şüpheci olursan senin hastalığına dair bir işaret. Özellikle senin şüphe duyduğun o insanlar var ya, onlara şüphe duyma. E, çekeceğim onun elini ben bu kurumlardan. Bunu başarmak için bütün medyalarda yalan bile olsa onun şeytanın olduğunu iddia ederim. Yeter ki bu şeylere son verilsin. Şüphelerinde çok derine indin sosyal medyada, YouTube'da falan nelerle suçluyorsun nelerle. Suçladığım için uzaklaşıyorlar. Evet, ne başka şeye mi şüphe? Yani turnikenin etrafına içinde o kadar pislik, sadece oradan bu organize bir şeydir be. Evet, çıkıp gideceksinin önüne bir hayvan gönderiyor. Neden görüntü bozuldu be? Onun, onu birisi gönderdiğine dair şüphen var mı? Şüphecisin. Şüphecisin, ayrıca görüyorsun depoyu doldurdular burada. Depoyu doldurdular ve mesaj veriyor. Evet, ayrıca görüyorsun o hayvanın üzerinde bir sürü izler var. Tedavi falan görmüş. Parazit hastalık doluydu. Bunu görüyorsun sen. O yüzden şüphecilik yapma. Şüpheci olma, bırak bu millet hayvanları kullansın. Burası hayvan doluydu eskiden tavanlara kadar. Her büfenin önünde, her dönerin önünde insanlara salmonella ve diğer parazitler için İçine kadar iskelenin tavanlarında hayvanlar, bu parazitli olanlardan, çünkü hepsi parazitliydi. Lütfen biz bu tezgahı devam ettirmek istiyoruz. İnsanları uyandırma, şüpheci olma.
Al yeni geldi.
Evet. Kuyruk daha önce olsaydı burada önünde hayvanlar olacaktı. Tek bir tane bile değil. Üç dört tane, belki altı yedi tane. Caminin içi hayvan kaynayacaktı. Dışı. O yüzden şüphelerini geri çek. Tekrar başlayalım. Sinek kaynıyordu. Her taraf.
Evet, buyurun.
Or orijinal, ay şey, organik.
Orijinal, organik geldi, buyurun.
Evet, daha önce ekmek standı bile sinek kaynıyordu. Şimdi tek bir tane var. Başka yerde de göremiyoruz. Evet görevli bey, bu şeyleri yayınlıyorum çünkü bu bir günlük. Bak, çarşının girişine hayvanı sermişler. Ne işi var orada?
Pardon, saat iki, iki otuz üç mü geçiyor? iki otuz üç mü?
Dur bakayım. Dur. Bir tane de orada. Hayır, onlar orada olacak. Bir tane de bu girişe. Aynı cins. Sağdan soldan, önden arkadan. Eskiden her dükkanın önünde, her gıda dükkanının önünde pazarlar kaynıyordu. Her camilerin kıblelerinde. E, kimse bu şeylere karşı çıkmasın. Şüpheci olma.
Şüpheciysen başın belada. Bu şeylerin arkasında biri var diye şüphe etme. Özellikle senin zannettiğin kişiler. Biz senin verilerini okumuyoruz. Sadece öyle tahmin ettiğimiz için davranışlarından o yüzden söylüyoruz. Şüpheci misin? Şüpheci olma. Sakın o yani tek bir kişi bu şeylerin arkasında diye düşünüyorsan veya belirli şahıslar, öyle olmaz. O zaman şüpheci oluyorsun. Şüphecilik yasak. Hastalığının belirtisi. Marmaray'ın girişine dayatacaklar, içine kadar merdivenlerde, yürüyen merdivenlerin önüne devasa olarak sevenler olacak. Şüphe etme, çok seviyorlar onlar. Hiçbiri parazitlerden marazitlerden zarar görmüyor. Onlar neden zarar görmüyor? <laughs> Sadece bu dünyada sadece sen zarar görüyorsun. Burada hayvan sahibi görüyorum gezdirirken veya sahilde. Sonra onları evinin karşısında buluyorsun. Sıçarken, havlatırken.
Lütfen yaya sekiz, yedi.
Bir tane de orada. Tekrar bir tane de içeride. Kediler çok seviyorlar be. Şüpheci olma, bu millet bu hayvanları çok seviyor. Senin bilgilerin sana, ulan sizin diliniz size, benim dilim bana. Evet, biz böyle yayınlıya yayınlıya şüpheciyiz. Ne yaptık? Yıldırım Bey kaçtı. Yerine başka bir tane taşıyıcı. Taşıyıcı. Evet. Aynen böyle. Turnikenin bu tarafı da, geçiş yolu da bok. Yolda, kenarda.
Ondan minibüs beklerken kaşıntılara uğradığımıza şaşmamalı. Hepsi böyle gelecek. Birbirinin ağzına vermiş gibi aynı cevapları verecekler. Hepsi turnike sıçtıracak, gidecek kaldırmadan insanların takıldığı, geçtiği yerde hayvanları dayattıkları yer belli. Hastaneler, okullar falan filan, camiler, çarşılar. Ve sen şüphe etmeyeceksin bu işin arkasında bir bit yeniği var diye. Gelecekler evinin önünde nöbetleşe ekip ekip sıçacaklar. İleri geri takılacaklar. Pencerenin önünde avlayacaklar. Şüpheci olma. Onları birisi yönetiyor diye şüpheci olma be. Yoksa başın belaya girer. <laughs> Emirlerden bana çok açık ve net. Şimdi tadilat varken zaten aylardır, kaç ay oldu? Birkaç ay. Tek bir böcek yok buradan. Bir takılıyorlar pencerenin yanından. Karşısından pardon. Sümüklü böcekler, ozdurlu böcekler kaynıyordu burada. Neler neler çektim videoya. Kasıtlı olduğuna dair şüphe etme. Yoksa sonun hayırlı değil. Eve geliyoruz. Birileri var. Her şeyine havlatırsa sakın şüphe etme. Kasıtlıdır diye. Evim güzel evim. Neden dedi öyle düşünüyorsun? Birileri yapmış olabilir diye. Ben de bilmem dedim ben. Çünkü bu güç beni çok şaşırtıyor. Belki dedim evimizi ele geçirmek için. Yeni bir apartman için. Belki de her yere yapıyorlar.
Belki bir narsisttir dedim. Öyle insanları kandırıyor. Bu hayvanları sevmiyor diye. Yaptığı gibi polise şikayet etmişler iftirayla hayvana zarar verdim diye. Flying monkey kullanıyor dedim. Olabilir. Bir narsist. Neden birisi yirmi dört saat senin yirmi dört saat olduğunu biliyorlar. Seninle uğraşsın diyor. Öyle bir şey mümkün değil. <laughs> Flying Monkeys nedir bilmiyordu. Doktor olarak internete girdi, araştırdı. Evet. Ne diyebilirim ki bu güce, bu sisteme karşı be? Ancak şunu diyebiliriz. Devam et şoför. Özellikle namazlarıma baskılarla. Ben de dedim ancak bu şeyleri uzaklaştırmaya çalışıyorum. Kimseye zarar verdiğim yok. Kimseye saldırmıyorum. Kalktı bizimki. Kimseye hakaret etmiyorum, tehdit etmiyorum. Hiç kimseye bir zararım yok. Yaptığım şeyler evimin etrafını ve çevreyi korumak için. Hmm. Bu durumda şüpheciyim diye bana işlem yapacak aklını peynir ekmekle yemiştir. Evet, şüpheci olma Yusuf Bey, artık senden Akbaba, Paspas, Fuat Avni, Abanak Avni, Kara Kedi, Şerafettin falan duymak istemiyoruz. Özellikle Deccal.
Deccal'dan mı şüpheleniyor yoksa? Hiçbir zaman öyle bir şey demedim. Fakat Illuminati çatçaklı olduğu belli. Hem dergilerinden, hem eylemlerinden, hem diğer baskıya gelenlerden. Deccal'in neresinde, hangi kolu, ta kendisi mi, bunu bilemem. Fakat burada bir olay olduğu gerçek. Bakın ayağını siliyor, boka bastı. Böyle gençlere bastırıyorlar, yollarına düşürerek analarına babalarına gönderiyorlar. Çünkü o şeyleri yıkayacak olan onlar değil. Bağışıklıkları güçlü. Atlatırlar. Böyle Allah bana gösterir kamerayadan kanıtları. Evet Yusuf Bey, şüphe etme sakın, kedim şirin. Orhan, Seyfi Orhan falan diye bahsetme bir daha. Doktordan gelir gelmez karşına gelen kirli suyu içen köpek sadece bir tesadüftü. Veya çarşıya serilmişler giderken olmayan. Hoca camide ne vaaz verdi? Pislikleri falan, camilerimizi temiz tutalım falan, hayvanları camiye getirmeyin. Öyle şeyler, Allah razı olsun ondan. Uyanmış. Öyleleri Allah'ındır. Meskeninizi, ibadethanenizi, mescitlerinizi temiz tutun. Ne yapacağız? Namaz kılarken bok göstereceğiz. Bok kokusu sokacağız. Veya sıçma rolü yapan hayvanlar hoşuna gider. O kadar pislikten sonra.
Ve neymiş? Sadece bilinçsiz insanlarmış, kasıtlı değilmiş. Ee, birisi yönetmiyormuş. <laughs> Videolarımı seyretmiş belli.